Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Arena 51 oynayacağız. Hemen aşağı gidelim. Şöyle göstereyim. Bu oyun o ben çok oynamıştım. 32 leşim var. Bayağı fazla. Orada bacon saçı mı düştü? İşte 32 tane, ay 32 toplamda 32 tane birleşim var. Bu ne? Ha, bu öldüğünde diken fırlatan çocuk adam. Ha, şu bıçak, elinde bıçaklı bir şey varsa o şey ölümsüz. Yani ölmüyor. Sıkıyorsun, sıkıyorsun, ölmüyor. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Hiçbir ölmenin yöntemi yok. Eğer bu oyuna gelirseniz SVD alabilirsiniz. Oyunda çok fazla şey var. Oyunda çok fazla güçlendirici var. Mesela bunu güçlendirsem bütün canlılara bence tek atar. Evet. Oo, merhaba. Git. Diken fırlattı bana ya. Dikenciler çok gıcık. Aha. Çocuk adam Jackie var orada. Chucky, Chucky. Chucky çakar. Aa, git. Bum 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 bum. O kapıyı açma. Aga be. Ne bu? Ne yapıyorsun lan? Tavanda bir şey yazıyor, tamam. Bu kapıyı açma. Ama açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Acaba ne öldürsek? Din de din din din. Okey. Bir şey öldürelim, bir şey öldürelim. Bu kaç? Bir şey öldürelim ama ne öldüreceğimi bilmiyorum ve hiçbir şey çıkmıyor dostum. Ha, bu kapıyı açma. Niye? Belki açmak istiyorum. Deli. Oh, tamam. Oh, öldürdüm ya. Burada da onun kanı var. Aha, ölümsüz kadın. Buna vurduğunuzda ölmüyor. Kanıtlıyım. Ah, ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor, görüyor musun? Bu ölmüyor. Yani ona istersen ne kadar fazla vurursanız vurun ölmüyor. Ölmüyor.
Oo. Buranın anahtarı var. Bu ne? Kapıyı kapatmayacağım. Ha, orada bir şey var. Kapıyı aç. Bir şey çıkmadı. Adamı içeride bıraktık. <laughs> Ay komik oldu da adamı içeride bıraktık. Canım sıkıldı lan. Bu ne? Bu ne lan? Aa! Slenderman bana vurdu. Slenderman bana vurdu. Bu kapıyı açarsam ne olur? Bir şey olmuş. Bir dakika şu resimde. Resimde ne var? Evet. Tamam bir şey yok. Emin miyiz burada canavar olduğunu? Ya emin miyiz? Burada bir canavar olmuyor ve beyinsiz. Ve burada bir canavar ama canavarlar yok. Çocuk adam hızlı koşuyor. O ne lan bu? Robot. İyiymiş. Buna aha bir şey buldum. Adam ölmüş. Adam ölmüş. Beni bırakma anam. Ya mal ya beni bıraktı. Ha bu adam ölmüyor. Acaba ne yapsam? Burada bir uzaylı kafası var. E. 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 Biz ne yapacağız lan? Allah Allah. Ah, yanlışlıkla virüs bastım. Bana bak. Ananı. Ah, ah, ah. Canım gidiyor. Oraya girdiğim anda canım gidiyor. İyi. Bu. Bu. Çok kolay tek yiyorlar.
Çok kolaylar lan. Aga çok kolaysın he. Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Bu ne? Hayır. Asansörü kullanmam. Bu ne? Ha, tamam. Çok kolay. Oyun acayip kolay. Bu ne lan? Bu niye böyle? Aa, Slenderman. Slenderman nerede? Şuraya girdi. Biz buraya nasıl gireceğiz? <gasps> Allah senin belanı vermesin. Öf. Aa. Hatta iki tane ekstra ekstra video yapayım size. Hadi size ekstra video. Video yapıyorum, video. Ekstra video olarak ne yapsak sana? Sana. Evet, senin için. Senin için. Senin için. Ha, bir tane oyun gösterecektim. Onu hatırladım. Furry enfeksiyon öldürme oyunu. Bu oyunda genellikle furry öldürüyorsun. Oyun acayip kolay. Oyunun en prosu benim. Eğer beni yakalayabileceğinizi düşünüyorsanız düşünün yani, ne bileyim. Ne diyeyim yani, düşünün, beni yakalayabileceğinizi düşünüyorsanız düşünün. Bana ne yani? Beni yakalayamazsın. Mesela şu önümdeki beni yakalayamaz. Hiç kimse beni bu oyunda öldüremez. Git. Adamın elinde katana var. Muhtemelen şöyle. Adam virüs oluyor. Virüs olur olmaz bir milisaniye içerisinde ha, adamı dışarı çıkardı başta adam. Where's the freedom? Ah. Where's the freedom? Cinayet. Oh, oh, hayır, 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 hayır. Oh, az önce furry'lerin arasında durdum. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Furry. Shut the fuck up, furry. Oyunda bunlar var. Evet.
Bu var, bu var, bu var, bu var. Ve hepsi de çok kötü. Helal olsun adam nasıl çizdiyse. Şu ikinci kötü ama. İki. Aslında hepsi kötü lan. Ben hepsini beğenmiyorum. Bu adam öldü. Allah rahmet eylesin eşhedü en la. Ne yapıyorsun orada? Evet. Bu oyunda şöyle yapabileceğiniz bazı... Aa bak. Artı 18 şeyler var burada. <laughs> Bakmayın. Chat'e bakmayın. Asla chat'e bakmayın. Burada yapacağınız komik şeyler var. Rus dansı yapabilirsiniz. Bu oyunda Rus dansı yapabilmenize izin veriyorlar. Ve oyun çok ama çok kolay. Oyun çok kolay. Git. Kim vuruyor lan bana? Sen mi? Git. Git. Git vur. Git öldürürüm. Ben senin gibi katanaları da öldürdüm. Herkesi öldürdüm ben. Hadi yanına gidip evet, yanına gidip dans edeceğim şimdi. Yanına gittim ve arkasında dans ettim. Yani gittim ve ne bakıyorsun kardeşim? Ne bakıyorsun kardeşim? Ben orada değilim. Ben orada değilim ki. Ben orada değilim. Ben orada değilim. Dur. What the fuck is that dedi. Bura what? Bura ne? Ne? Bura ne yani? Aa ama yani. Ama yani. Ama baba baba baba. Yani bura ne yani? Ne yani? Ben buradayım. Ya bunlar çok sapık. Max birler lan bunlar. Kolaysa yakala lan. Adam sen yakala lan.
Max 1 bunlar. Net. Ne? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Git. Adam saldıracaktı. <laughs> Adamı trolledim ben. Ben bir şey yapmadım. Ya kolaysa yakala lan. Ne oluyor? Merhaba. Tamam, biz bununla arkadaş olduk. Tamam, ben bununla arkadaş oldum. Evet. Oh hell no. Hell no. Hell hell. What the fuck is that, man? Zaten beni yakalayamazsınız. Ben oyundaki en pro adamım. Kolaysa yakalayın. Kolaysa yakala lan. Kolaysa. Kolaysa ben orada değilim. Ben orada değilim. Kolaysa yakala. Ben orada değilim. Çok kolaysınız biliyor musunuz? Çok fazla kolaysınız. Gel. Gel. Hemen onu Antifree'yi kurtarmalıyım. Freedom. Ah, I am so strong. Elif. Niye kabul edeyim? Kabul ettim. Hadi kabul edeyim, hadi hadi. Hadi her neyse kabul edeyim ya. Freedom. Ne yapıyoruz burada? Ne yapıyoruz? Selam. Adama atladım ve Rus dansı yaptım. Çok güzel. Çok güzel. Oh hay. Ağlama. Kanka ağlama bak. Ağlama. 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 Vururum ha. Ağlama. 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 Ağlıyorlar bebekler ya. Neyse ağlıyorlar ya. Hadi ben şunu açayım. En son kütüphaneye bakacağım. Kütüphanede ne var?
Merhaba. Burada ada. Ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorsunuz lan siz? Neyse, bugünlük video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.